İmkansız dediler ama kazandı. Bu videonun başlığını bu şekilde attım. Kimden bahsediyorum? Tabii ki Tekirdağ'ın Marmara ilçesi Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkan adayıydı ama bugün itibariyle artık belediye başkanı Sayın Mustafa Onur Bozkurter. Gerçekten ben dahil Tekirdağ'daki basın mensuplarının neredeyse yüzde doksanı, Marmara Ereğlisi'ndeki siyasetçilerin neredeyse yüzde yetmiş beşi dışarıdan geldi, bizden değil, olmaz, kazanamaz derken otuz bir Mart seçimlerinde Sayın Mustafa Onur Bozkurter ipi göğüsleyen, seçimi kazanan aday oldu. Ben de kendisini tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Tabii bu videoda Marmara Ereğlisi'ndeki seçim sonuçlarını bir analizini yapacağız. Hangi parti kaç oy aldı? Sayın Hikmet Ata nasıl kaybetti? Neden kaybetti? Yani oylarıyla beraber bunları da değerlendireceğiz. Bizi izlemeye, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer bu tür videoları da beğeniyorsanız lütfen bir beğeni tuşuna da basmanızı tavsiye ediyorum, rica ediyorum. Sayın Mustafa Onur Bozkurter'i ben e, yaklaşık altı ay önceydi. E, Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ İl Kongresi'nde tanıdım. Sayın Özgür Taş Merdivenli'nin il başkanlığı seçildiği kongrede Mustafa Onur Bozkurter mikrofona çıkarak e, kısa bir konuşma yapmıştı. Salondakiler gibi ben de bu kim, hatta salonda birkaç kişiye sormuştum. İyi bir konuşma yapmıştı. Kürsü hakimiyeti, ses tonu, salondaki hakimiyeti genç yaşına rağmen gerçekten dikkat çekiciydi en azından. Salondaki birçok siyasetçi de biz de tanımıyoruz. Marmara Ereğlisi'ndenmiş, oraya yeni gelmiş, aday olacakmış gibi sonu mış mişle biten pek tanınmayan birisiydi. Bunu bir kez daha altını çizelim. Tabii aday olur, aday adayı olur, ismi gelmez, imkansız. Yanılmıyorsam on üç tane aday adayı vardı Marmara Ereğlisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nden. Ama isimler, hatta ilk isimler açıklandığında Marmara Ereğlisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi Sayın Mustafa Onur Bozkurter'in ismini açıklamıştı. İsmi açıklanınca Cumhuriyet Halk Partisi'nin Marmara Ereğlisi'ndeki siyasetçileri gerçekten tepki gösterdi. Olmaz dediler, tanımıyoruz dediler, buralı değil dediler ve e, ilçe başkanı dahil görevinden istifa etti, başka partiye geçti. Biraz sonra onları da değerlendireceğiz. Böyle bir tepkiyle başladı süreç. İmkansız deniyordu Sayın Mustafa Onur Bozkurter'e ve dediğim gibi Tekirdağ'ın e, basın mensupları, siyasette ilgilenenleri, Cumhuriyet Halk Partililer olmaz ama ne yapacağız diyenler, ben de dahil, en iyi üçüncü çıkar, imkansız, yerlisi değil, olmaz söylemlerine Ben de dahil hemen hemen bütün Tekirdağ'ın önde gelen işte siyasetçileri böyle değerlendirme yapıyordu. Tamamen bir sürpriz oldu. Kimsenin beklemediği bir Sayın Mustafa Onur Bozkurter Marmaraereğlisi'nin belediye başkanı oldu. Ben kendisini tebrik ediyorum. Gerçekten demek ki siyaset böyle bir şey. İmkansızı başarabilmek de bir siyasetçinin gerçek gücünü gösteriyor. Bir kez daha hayırlı olsun diliyorum. Ve hemen şimdi bakalım Marmaraereğlisi'nde hangi parti kaç oy almış, çizelgeyi bir değiştirelim. Hep beraber bir analizini yapalım. Evet, yan tarafta görüyorsunuz Marmaraereğlisi'nin iki bin yirmi dört seçim sonuçlarının iki bin yirmi üç ile kıyaslaması var. Siyasi partiler iki milletvekili seçiminde Mayıs iki bin yirmi üç milletvekili seçiminde kaç oy almış? Belediye başkan adayları otuz bir Mart seçimlerinde kaç oy almış? Artılar, eksiler. Tabii AK Parti bütün Türkiye'de neredeyse eridi. Bazı büyük şehirleri kaybetti. Tekirdağ'da dört belediyesi vardı, dört ilçede. Üçünü kaybetti. Bir tane Cumhuriyet Halk Partisi'nden aldı ve sonuçta AK Parti Tekirdağ'da on bir ilçenin ancak iki tanesini alabildi, kazanabildi. Sayın Hikmet Ata Marmaraereğlisi'nin bir önceki dönem Demokratik Sol Parti'den Marmaraereğlisi Belediye Başkanı adayı olup kazanmıştı. Daha sonra bir, yanılmıyorsam bir yıl sonra AK Parti'ye geçti ve AK Parti'yi temsilen dört yıl belediye başkanlığı yaptı. Toplamda beş yıl. Hikmet Ata'ya tabii parti değiştirmesinden dolayı tepkiler vardı. Sol partiden sağ partiye geçti. Ama aslında parti değiştirmesinden ziyade Hikmet Ata demek ki o dönemde de biz de yakından biliyoruz Marmaraereğlisi'nde sevilen, e, tecrübeli, kıdemli bir siyasetçiydi ve Marmaraereğlisi Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Sayın İbrahim Uyan'ı sandıkta yenerek gelmişti Sayın Hikmet Ata ve daha sonra tabii AK Parti'ye geçti. Ben de son birkaç gündür yorumlara da bakıyorum. Hikmet Ata'nın parti değiştirmesine tepkiler vardı Marmaraereğlisi'nde ve bu seçimde o da kendini gösterdi. Bununla beraber AK Parti bütün Türkiye'de oy kaybına uğradı. Müthiş bir oy kaybına uğradı. Bu Marmaraereğlisi'nde de kendini gösterdi. Sandığa katılım oranlarına baktığımız zaman Marmaraereğlisi'nde de büyük bir düşüş var. Neredeyse on puanlık. Şöyle yan tarafta sayıları görüyorsunuz. iki bin yirmi üç seçimlerinde yirmi bir bin iki yüz dokuz seçmen sandığa giderken iki bin yirmi dört seçimlerinde oy ve seçmen sayısı artmasına rağmen on dokuz bin üç yüz otuz bir seçmen sandığa gitmiş. yüzde seksen sekiz nokta altmıştan sandığa gitme oranı yüzde yetmiş yediye düşmüş. Neredeyse on bir puanlık bir kayıp var. Bu Tekirdağ'ın birçok ilçesinde bu seviyelerde, Marmaraereğlisi'de yine sandığa gitme oranında gerçekten dikkat çeken bir düşüş var. Sandığa gitmeyenler kimler? Gerçekten bu da net değil. Belki sandık sandık bir araştırılması yapılırsa, hangi mahallede kimler gelmemiş, onlar bakılırsa bunun analizi belki yapılabilir ama biz daha önceki yayınlarımızda Cumhuriyet Halk Partililerin sandığa gelmeyeceğini, partisine küstüklerini değerlendirmiştik. Ama sonuçlara baktığımızda herhalde AK Partililer sağ e, seçmen e, sandığa gelmedi gibi duruyor. Ama Marmara Ereğlisi'nin özeline dönersek Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin yirmi üç seçimlerinde Marmara Ereğlisi'nde yedi bin yedi yüz seksen altı oyu varmış. E, Sayın Mustafa Onur Bozkurter'in belediye başkanlığı adaylığıyla otuz bir Mart seçimlerinde bu oran ya da bu sayı beş bin dokuz yüz on altıya düşmüş, eksi bin sekiz yüz yetmişlik bir kayıp var. Yani Mayıs seçimlerinden Mart seçimlerine kadar Marmara Ereğlisi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin oyları bin sekiz yüz yetmiş düşmüş. AK Parti'nin oyları Hikmet Atay'la beraber altı bin yedi yüz yirmi beşten dört bin sekiz yüz altmış beşe düşerek eksi bin sekiz yüz altmış oy kaybı var Marmara Ereğlisi'nde. Dediğim gibi sandığa gelmeme durumundan da kaynaklanıyor. Bununla beraber tabii Marmara Ereğlisi'nde e, Sayın Mustafa Onur Bozkurter'in imkansız e, denilmesine rağmen seçimi kazanması, Sayın Hikmet Atay'a e, en yakın rakibine bin elli bir oy farkla kazanması, e, bütün Tekirdağ'da ya da Tekirdağ siyasetini yakinen takip eden, başta basın mensupları, gazeteciler, siyasetçiler, Cumhuriyet Halk Partililer imkansız derken Sayın Mustafa Onur Bozkurter Cumhuriyet Halk Partisi'nden bin elli bir oy fark atarak ipi göğüsledi ve Marmara Ereğlisi'nin belediye başkanı oldu. Ben bir kez daha kendisini tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Tabii esas Marmara Ereğlisi'nde Mithat Soylu daha önce AK Parti'deydi. Memleket Partisi'ne geçti. Rozetini taktı. Onunla beraber Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki dönem yani e, Sayın Mustafa Onur Bozkurter'in isminin gelmesiyle tepki gösteren e, ilçe başkanı e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti. Memleket Partisi'ne geçti. Mithat Soylu'yla seçime girdi. E, biz de dahil bu seçimin Hikmet Atay'la e, Memleket Partisi'nden Mithat Soylu arasında geçeceğini, e, Demokratik Sol Parti'den de Betül Sarıkurt'un e, bunları işte hani ne denir siyasetten e, yarışta e, kovalayacağı üç aday, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mustafa Onur Bozkurter'in Marmara Ereğlisi'nin yerlisi olmadığı, tanınmadığı, bilinmediği, genç olduğu, tecrübesiz olduğu söylemleriyle en iyi ihtimalle üçüncü olacağı söyleniyordu. Ama e, tam tersi oldu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Mustafa Onur Bozkurter birinci olurken e, Hikmet Ata mevcut belediye başkanı ikinci oldu ve arasındaki oy yaklaşık bin elli bir. Gerçekten bu da çok dikkat çekiyor. Mithat Soylu'ya çok e, bir inanç vardı. İşte Marmara Ereğlisi'nin yerlisi, yıllardır orada yaşıyor. E, Atadan Marmara Ereğli. E, tabii imkanları daha iyi. E, hani nereden olsa kazanır denen e, Sayın e, Mithat Soylu maalesef e, üç bin altı yüz on dört oy alaraktan E, tabii ki Memleket Partisi'nin oylarını çok e, yukarıya taşıdı iki bin yirmi üç seçimlerine göre ama e, maalesef e, ipi göğüsleyemedi, kazanamadı. Sayın Betül Sarıkurt tabii bir dönem AK Parti'den e, görev yaptı. E, bu seçimlerde Demokratik Sol Parti'den girdi. O da kendisi de Marmara Ereğlisi'nin tanınmış siyasetçilerinin kızı.
E, köklü bir aileden geliyor. Çorlu Belediye Başkanı Sayın Ahmet Sarıkurt'la bir soy isim e, benzerliği var. Bunu merak edenler için de Betül Sarıkurt, Çorlu Belediye Başkanı Sayın Ahmet Sarıkurt'un erkek kardeşinin eşi. Yani ne denir? Gelinleri ya da işte yengesi, artık siz nasıl değerlendirirseniz böyle bir hısımlık var. Onun da altını çizelim. Tabii Marmaraereğlisi'nde dikkat çeken DEM Parti, İyi Parti. Burada e, DEM Parti'nin e, oylarında e, yarı yarıya bir düşüş var. iki bin yirmi üç seçimlerine baktığımız zaman iki bin iki yüz otuz sekiz, iki bin iki yüz otuz dokuz seçmen DEM Parti'ye oy vermiş Marmara Ereğlisi'nde. otuz bir Mart'a geldiğimizde bu e, bin yetmiş dokuza düşmüş. Yaklaşık bin yüz altmış oy kaybı var. DEM Partisi'nin oyu işte C H P'ye mi gitti, Mustafa Onur Bozkurter'e mi gitti bilemeyiz. Sandığa mı gelmediler bilemeyiz. Çünkü e, oy oranlarına baktığımız zaman seçmen sayısı artmış olmasına rağmen iki bin yirmi üç seçimlerinden e, iki bin yirmi dört seçimlerine geldiğimizde on puanlık bir düşüşle neredeyse iki bin iki yüz e, sandığa gelmeyen seçmen var. Tabii Marmaraereğlisi'ne dikkat çeken bütün Türkiye'de olduğu gibi İyi Parti'nin müthiş bir oy kaybı. İyi Parti Tekirdağ'ın bütün ilçelerinde neredeyse oylarını dörtte bire düşürdü. Yani yüzde yetmiş beş oy kaybetti İyi Parti Tekirdağ genelinde. E Marmaraereğlisi'ne baktığımız zaman da iki bin yirmi üç seçimlerinde iki bin altmış üç olan oyları İyi Parti'nin milletvekili seçimindeki iki bin altmış üç oyu Sayın Zeki Uzun'la beraber yedi yüz yetmiş bire düştü. Bu tabii genel merkeze tepki, adaya tepki, Sayın Genel Başkan'a tepki, İyi Parti, bunu her şekilde değerlendirebilirsiniz. Ben sadece Marmaraereğlisi özelinde oyları bakıyorum. Bütün Türkiye'de olduğu gibi Marmaraereğlisi'nde de hem AK Parti'yi bölen hem de oylarını katlayarak arttıran belki de tek parti var. Yeniden Refah Partisi. Yeniden Refah Partisi de Adem Gürbüz'le iki yüz altmış altı olan oylarını yüz seksen sekiz arttırarak dört yüz elli dörde çıkmış. Çok iddialılardı. Biz alacağız diyorlardı. Hatta biz canlı yayında yaptık. Ama maalesef olmadı. E, gördüğünüz gibi Sayın e, Onur Bozkurter Cumhuriyet Halk Partisi'nden ipi göğüsleyen aday oldu. Ben Mustafa Onur Bozkurter'i bir kez daha tebrik ediyorum. E, kimsenin e, ihtimal vermediği, hatta imkansız dediği, tanınmıyor, bilinmiyor, işte Cumhuriyet Halk Partiler istifa etti, Marmaris'inde tanıdığımız önceki dönem belediye başkanı e, yanında durmadı, e, mevcut ilçe başkanı görevinden istifa etti, sırf ismi geldi diye. E, mevcut e, belediye meclis e, üye adayları bir toplantıda itiraz etti canlı yayında, bunları ben de değerlendirdim. E, bu kadar olumsuzluklar içinde ama otuz bir Mart akşamı hem de en yakın rakibi Sayın Hikmet Atay'a bin elli bir fark atarak e, imkansızı başardı. İmkansız deniyordu ama e, Sayın Mustafa Onur Bozkurter Marmara Ereğlisi'nin belediye başkanı oldu. E, ben tabii e, bu süreçte seçimden sonra Marmara Ereğlisi'ndeki siyasetçilerin önde gelenlerini aradım. Cumhuriyet Halk Partililer de var içlerinde. Onlara durumu sordum. Onlar dediler ki abi aradık.
Biz de tebrik ettik. Beklemiyorduk. E, hatta e, ben de oy vermedim <laughs> diyenler bile var ama dediler ki tebrik edeceğiz. Başka çaresi yok. Sandık bu çünkü. Sandıktan kim çıkarsa başkanımızdır. Ben de aynısına katılıyorum. Ee, evet, olmaz diyebilirsiniz, imkansız diyebilirsiniz ama siyaset böyle bir şey. Hele bu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde oylarını en yüksek seviyeye çıkartmış olması, herkesi ters köşeye yatırmış olması genç siyasetçilerin çalışmasıyla oluyor. Tabii Sayın Mustafa Onur Bozkurter seçimden sonra birkaç sosyal medya paylaşımında da gördüm. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye genelinde en genç belediye başkanları arasında yer almış durumda. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda Marmara Ereğlisi'nin kısaca bir seçim analizini yapmaya çalıştık. Sayın Mustafa Onur Bozkurter, imkansız, kazanamaz, bizden değil, Marmara Ereğlisi değil derken birinci parti oldu ve en yakın rakibine bin elli bir oy fark atarak Marmara Ereğlisi'nin belediye başkanı oldu. Buradan demek ki şu çıkıyor. Tekirdağ hemen hemen bütün ilçeleriyle hızlı göç alan bir şehir. Marmara Ereğlisi de bunlardan birisi. İstanbul istikametinde Marmara Denizi'ne kıyısı olan dört bin yıllık tarihiyle, tabii ki turizmiyle sahil kenti bir şehir ve dolayısıyla da önümüzdeki pandemiyle beraber hızlı göç alan ilçelerimizden birisi. Yazlık nüfusu iki yüz iki yüz elli bine kadar çıkıyor ve bu saatten sonra herhalde başta Marmara Ereğlisi olmak üzere Tekirdağ'ın tamamında artık o yerli, öbürü yabancı, o bizden, o dışarıdan söylemleri de bu seçimle beraber Mustafa Onur Bozkurter ile beraber tarihe karışacak. Bu söylemlerin bundan sonra siyasi arenada, siyasette herhalde yeri olmayacak. Aslında hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. E, bu tür söylemlere belki hiç gerek yok. Ama bu Marmara Ereğlisi'nde söyleniyor da Anadolu'nun diğer illerinde, ne bileyim Trakya'nın diğer ilçelerinde söylenmiyor mu? Her yerde söyleniyor. Ama artık bu seçimle beraber bence e, bu çok önemli. Bu yerel seçimle beraber belki de Anadolu'nun, Türkiye'nin hemen hemen e, tamamında e, o bizden değil, o yabancı, o dışarıdan geldi, o e, şöyle, o böyle söylemleri e, bence tarihi oldu. Ben e, bir kez daha Sayın Mustafa Onur Bozkurter'e e, tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Takdir vatandaşındır, takdir seçmenindir. En yakın rakibine bin elli bir oy fark atmıştır. E, dolayısıyla Marmara Ereğlisi'nin beş yıllığına belediye başkanı seçilmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tür yayınlarımız devam edecek. Lütfen e, hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı e, ısrarla tavsiye ediyorum. Sadece YouTube'da e, yayın yapıyoruz. Eğer bu tür videoları ve bu yayını beğendiyseniz beğeni tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.